Herkese merhaba, yeni video ile karşınızdayım. Bugünkü videomuz kısa bir video olacak. Yüksek ihtimal beş altı dakika falan olur eğer çenem çok açılmazsa. Ee, karantina sebebiyle hepimiz zaten yine e, ister istemez ya da çoğumuz televizyonda tekrar yayınlanan eski Türk dizilerine dönmüş bulunmaktayız. En azından ben bazılarına döndüğümü söyleyebilirim. Onun dışında da dönmediğim ama içinde çok sinir olduğum şeyler var. Bazıları, bazı dizilerde. Onlardan bahsetmek istedim. Bu arada e, kitaplık düzenleme videosu atmıştım bir öncekinde. Hala izlemediyseniz yukarıdaki kartlar kısmından bakabilirsiniz videoya. Bunu izledikten sonra. E, ona rağmen yandaki fazla kitaplar olduğundan bahsetmiştim. O tarafa girmeyeceğimden. Oradaki kitapları da şurada aralara şöyle yatay olarak koydum. Ayrıca yan tarafa da çok koydum öyle. Onun fotoğrafını da buraya bir yere koyarım. Şu an görürsünüz yani. Her neyse, direkt videoya geçelim. Ee, eski diziler böyle durup durup hani tekrar başlamaya meyilli oluyorlar genelde. İşte onunla ilgili klasiklerimiz de Aşk-ı Memnu, Yaprak Dökümü, Doktorlar. Bunlar klasik olarak başlıyor. Onun sonrasında daha sonradan çekilen o Kiralık Aşk, Erkenci Kuş gibi diziler de tabii ki bu furyaya eklendi. Yani tekrar yayınlanma mevzusuna. Benim şu an izlediğim diziler neler var? Ara ara böyle kısa kısa videolar çekip hani sohbet tarzı şeyler de yapabiliriz diye düşünüyorum. Umarım hoşunuza gider. Beğenirseniz devamını getiririz. Şimdi konumuz diziler. Yeni başlayan bu diziler. Ee, tekrar olduğu için aslında hepimiz neler olduğunu falan filan ister istemez biliyoruz. Ben de hepsini biliyorum. Aşk-ı Memnu'yu biliyorum falan filan. Aralarından ben hangilerini izliyorum, severek izliyorum. Aşk-ı Memnu'yu beğenerek izliyorum. Çünkü gerçekten işte oyuncu kadrosu, işte e, senaryosu bilmem nesi falan filan çok keyifli bir diziydi. E, şey olarak da çok tadında gitti yani. Hani çok böyle gereksiz uzatmadan, bilmem kaç sezon çekmeden, aynı şeyleri başa sarıp tekrar etmeden falan giden bir diziydi. Onun dışında işte Kiralık Aşk'la Erkenci Kuş zaten benim çok şey yapmadığım, hani e, tahammül edemediğim ve bir yerden sonra üf hep aynı şeyler falan diye sıkıldığım şeylerdi. Çünkü dizilerin mesela başlangıcında şey diyorsunuz, aa ne güzel kakara kikiri eğleniyoruz falan, işte şakacı tipler falan gelmiş, değişik karakter falan diyorsunuz ama yani hem aralarında hiçbir fark yok. Yine işte patron sekreter ilişkisi mevzusu var. Hem de şey, bir kere kadın karakterler komik diyorsunuz mesela bir kadın karaktere. O komik olayı neyse onun, onu iyice uzata uzata, tekrar ettire ettire yapıyorlar. Bir yerden sonra da bayıyor. Yani aynı espriyi milyon defa dinlemek gibi bir şey oluyor. O yüzden mesela o diziler beni bir yerden sonra sıkıyor. Çok tahammül edemiyorum. Başka neden sıktığını da söyleyeceğim. Ee, onun dışında Doktorlar başlamış T V ikide. Ee, onu da gördüm geçtiğimiz günde. En son Zenan e, Müdahale edilmemesi gereken bir hastaya geri döndürmeye falan çalışıyordu. Suat diyordu ki hayır dur Zenan, müdahale etmeyeceğiz falan. Öyle olaylar vardı. Onun dışında da bir akşam dizisi var. Bu eskiden Deniz Yıldızı vardı. Orada da ne deniz kaldı ne yıldız kaldı ama o dizi hala bilmem kaçıncı bölümüne kadar devam etmişti. Hiç unutmam. O tarzda dizilerden biri olan Se- Sevdim Seni Bir Kere var. Sevdim Seni Bir Kere tin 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 tin. Öyle de müziği var. İşte başlangıcı öyle dizinin. Neyse, diziye ben ara ara bakıyordum. Çok bayıldığımdan, işte bütün her bölümünü izlediğimden falan değil de işte akşam bir saatlik öyle yapacak bir şeyiniz olmayınca falan bakıyorsunuz. Eskiden bakıyordum. İşte Ozan vardı, Aslım vardı. İşte şey neydi? Eylül'le bir kız daha var. Aman Eylül var, bir tane de bir çocuk var. Yağız. Yağız ismini de hep şey hani Yağız ismi bana çok tuhaf. Yağız. Tuhaf gelmiştir yani, sebebini bilmiyorum. Neyse, dizi onlarla başladı. Hep bir dramatik, hiç kavuşamıyorlar. Her şey kötü gidiyor. Hep kötüler kazanıyor falan filan. O şekilde ilerliyor falan. İşte oyunculuklar zaten şey hani bazıları iyi, bazıları orta düzey böyle hani şey diyorsunuz ya o, olmadı sanki pek yapamadın gibi falan, çekil bak şöyle yapılır falan filan. Hani o tadda oluyor falan bazı yerlerde. Şimdi şey olmuş, e, iki karakter çıkmış diziden. Sebebini ben söylemeyeyim. Siz hani çok bakmak isterseniz, merak ederseniz bakarsınız. Ee, onun yerine iki yeni karakter gelmiş. Öncekilerin oyunculuklarıyla ilgili benim memnun olmadığım şeyler vardı bazılarında. Hepsi için konuşmuyorum. Yeni gelen iki karakter, ikisi de korkunç. Yani ne ağlayabiliyorlar, ne duygusal yapabiliyorlar, ne bir şey. İşte şey falan diyor bir tanesi. İşte kızla adam var tabii gene. Bunlar evlenmişler falan ama şey evlenmişler böyle, nasıl diyeyim? Ya severek böyle çok aşık olarak falan evlenmemişler. Bir şeyler olmuş, evlenmişler. Kız çocuğa aşık ama çocuk çok mesafeli, katı, işte işin dışında başka hiçbir şeyle ben şey yapmam. Ailemin reisiyim, herkes benim sözümü dinler falan şeklinde öyle bir tip yani. Ondan sonra kız şey falan diyor, işte bir şeyler oluyor. Çocuk buna kızıyor. Hani ne münasebet, bana ne kızıyorsun? Ee, insan gibi şurada konuşmak varken falan demiyor. Ondan sonra işte <laughs> sen ağlayan kadınlardan nefret edersin ama kendimi tutamadım, çok özür dilerim falan diye böyle ağlıyor. Niye öyle ağlıyorsun ki? Biraz insan ol. Hayvan hayvan konuşma falan desene karşı tarafa. Kız sürekli şey yapıyor. İşte ağlıyor. İşte benim sana karşı duygularımı biliyorsun. Kalbim senin için çarpıyor. Senin dışında kimseyi düşünmedim ben bu vakte kadar ama senin beni asla sevmeyeceğini, kalbinin benim için çarpmayacağını biliyorum falan diye böyle. O yüzden ben şey oluyorum. Kızım ne olur, <laughs> ne olur daha fazla konuşma. Biz seni anladık falan.
Yorumlarda da hep şey yazmışlar zaten diziye. İşte ya gerçekten hani bu karakteri daha düzgün yazın. Niye sürekli böyle ağlak, ezik bir tip gibi yazıyorsunuz? Kız da herkese yaranmak için çiçekler dikiyor, tatlılar yapıyor, yemekler pişiriyor falan filan. Herkes de şey yapıyor. Çiçeği o dikmedi, ben diktim. Neyse ben sesimi çıkartmayayım. İşte tatlıyı ben yaptım, çok lezzetliydi değil mi? Evet ben yaptım çünkü kızla hiç alakası yok falan. Neyse ben sesimi çıkarmayayım falan. Sesini çıkarsana yani, haklı olduğun yerde sesini çıkartmak ayıp değil, bir şey değil. Söylesene, çiçeği de ben diktim, tatlıyı da ben yaptım, aranızdaki en maharetli kişi benim, saygımdan susuyorum falan, bunları desene, demiyorsun işte. Biz de böyle şey abik gubik insanları izlemek zorunda kalıyoruz. Dizide o son eklenen iki karakter beni çok ayar ediyor. Ya senarist neden o kızı da özellikle öyle yazıyor falan anlamış değilim. Yüksek ihtimal benim gömme videolarımın tutması gibi orada da o karakterin ezikliği mi tutuyor anlamadım. Yani bu özel bir tercih mi onu anlamış değilim. Onun dışında işte Kiralık Aşk ve Erkenci Kuş'un da mesela izleyicisi çok fazla olmuştu. YouTube'da işte kanallara falan bakıyorum, bilmem kaç milyon izlenmeler falan bir şeyler. Böyle herkes çok seviyor falan filan. Ee, oyuncular arasındaki kimya benim de hoşuma gitti ikisinde de. Ama sonrasında ben işin fazla işte uzatıldığını, abartıldığını, konunun çok fazla tekrara gittiğini falan düşünüyorum. Mesela Kiralık Aşk'ta ben hiçbir zaman Defne'yi haklı bulmamıştım açık söylemek gerekirse. Çünkü şey falan diyen de oluyor. İşte Ömer çok katı, Defne hiçbir zaman içinden geçeni söyleyemedi falan diyen de oluyor. Ben hiç öyle düşünmüyorum. Çünkü ee, ben de mesela belki hata ediyorumdur, onu bilemem. Hayatımda çok böyle işte acaba mı, işte bir şans daha mı versem, tekrar mı denesek, işte şöyle mi olsa, böyle mi olsa falan filan tarzı, işte siyah beyaz var ama griler de çokça var tabii ki falan şeklinde o havada olan bir insan olmadım. Ha şey de değilim yani, iyi iyidir kötü kötüdür benim için bitmiş falan, o kafada da değilim, o kadar katı da değilim. Ama hani mesela Defne'nin söylediği yalan gibi bir şeyi ben öğrenmiş olsam sonra geri dönüp bakabilir miyim falan çok emin değilim. Defne şeydi hep, yani bir şeyler saklıyor. İşte adama hiçbir şekilde söylüyor. E bana güven, bana güven. E siz evlilik yolundasınız ve hani şimdi Ömer ondan bir şeyler saklıyor olsa ben Defne'nin kesinlikle ya tabii ki benden saklayabilirsin, sana çok güveniyorum falan şeklinde yaklaşacağını düşünmüyorum. Yüksek ihtimal sinir krizleri geçirip kendini yerlere falan atardı. Ama kendisi çok önemli konuyla ilgili bir şey saklıyor falan ve bununla ilgili işte Ömer bana neden inanmıyorsun? Seni işte sen beni terk ettin, ben seni terk etmedim. İşte ben seni hala çok seviyorum. Yok bilmem ne falan filan diyor ve ben bir yerden sonra artık bununla ilgili sıkılmaya başladım ve diziyi zaten bırakmıştım ilk yayınlandığında da. Ee, onun dışında mesela Erkenci Kuş'ta şey durumu vardı. İşte yine patron, sekreter, çaycı bilmem neci ilişkisi falan filan var.
İşte kız çok e, şey, çok doğal, çok içten. Adam zaten bütün dünyayı gezmiş. Hiç doğal içten başkası kimse yokmuş yani. Bu kızı bulmuş. Neyse, hayat öyle, bir tanesini bulacaksın işte. Onu bulmuş, tamam hoş falan. Olay sürekli başa sarıyor. Bunun da işte adamdan sakladığı çok gizli bir şey var. Onu da o saklama mevzuları da zaten bir saçmalıktı. Yani kız yaptığı şeyin şirketin aleyhinde olduğunu, kimleri kızdırdığını falan çok farkında. Çünkü şirket projelerini götürüp başka bir şirkete veriyorlar. Kız da buna şey oluyor, ayakçı oluyor yani farkında ne olduğunu. Ve şey diyor işte, ben bunu buranın iyiliği için yapıyorum. Abi siz reklam kampanyalarını başka bir yere götürüyorsunuz. Şirket batacak, buranın iyiliği falan derken yani mevzusundaydım ben. O yüzden bazı şeyler çok mantık zorlayıcı. Bazı şeyler çok şey, hani nasıl diyeyim? Yani bu kadar da kız salak olamaz falan diyorsunuz yani. Erkek karakterler çok iyi. Çizgisi belli, havalı, işte bir şeyi var ne bileyim. İşte bir tanesi işte ben çok dış mekanda kalırım, orman gezerim ederim falan filan. Daha doğal hayata şeyim, adapteyim falan filan şeklinde öyle bir fiziksel yapıya, öyle bir karaktere sahip. Öteki çok iş adamı, yaratıcı, bilmem ne, belli kuralları bilmem neleri var falan filan. Erkek karakterler çok iyi düşünülüyor. Ve şey hani siz böyle vay be falan diye böyle ağzınız açık bakıyorsunuz. Ona diyecek hiçbir şeyim yok. Kadın karakterlerde bir o kadar işte ee, bir tane hobisi var. İşte ama bırakmak zorunda kalmış. Kendi çapında yapmış. Aslında çok yetenekli ama keşfedilmemiş falan oluyor böyle. Ve hani biz şimdi şey kafasında değilim ben. Kimse hayalinin peşinden koşmasın, başarısız olsun bilmem ne falan kafasında değilim ama e, her zaman bir okullar bitirmekten, işte üniversite okumaktan, bunun insana kattığı vizyondan falan bahsediyoruz. Bunu okumayanı aşağılamak için falan da söylemiyorum ama e, üniversite okumak, okullarda işte lise okumak bilmem ne, size orada öğretilen derslerle ilgili kültürel olarak da, vizyon olarak da size bir şeyler katan bir mevzu. Şimdi buradaki kızlarımız belli sebepten işte okumamış, okumuş ya da bir iş bulamamış bilmem ne falan filan oluyor. Tamam, kabul, hiçbir problem yok. Defne garsondu. E, Sanem de bakkalda çalışıyordu. Babasının bakkalı vardı, orada çalışıyordu. Benim aklım almıyor. Sen bir şirkete giriyorsun. Ne, ne anlayıp nasıl giriyorsun, hangi C V ile şeyle giriyorsun, nasıl giriyorsun anlamadım. Hadi şey gene çaycı olarak girdi. Çaycılık okulunda okuyacak falan diye bir şey yok. Bunlar bir anda işte yok bilmem ne kadar işte süper tasarımcı, işte tasarımına şu kadar bir yüz elli binler, iki yüz bin paralar falan veriliyor. Öyle süper tasarımcılar yani. Ondan sonracığıma işte şey e, tasarımcılığı geçiyor. Ondan sonra bir tanesi gidiyor bir yayın evinde bilmem nerede çalışıyor. Bir, bir yandan parfüm yapıyor. Ötekisi işte lojistik işine geçiyor falan. Yani tamam, kabul. Ee, insan kendini sürekli olarak geliştirir. Sadece üniversiteyle de değil, çeşitli kurslarla, eğitimlerle, bilmem nelerle bunu yapabilirsiniz falan ama Biz bu kızların çok gökten inme belli kademelere geldiğini, ondan sonra işte patrona aşık bilmem falan filan bunları görüyoruz. Açık söylemek gerekirse bunlar ne böyle benim gerçekte çok işte ya okey evet falan diyeceğim, ne de çok öyle patronla hani aranda o kadar samimi ilişkiye girebileceğini düşündüğüm şeyler. Müdüre karşı her zaman belli bir mesafe içerisinde olması gerektiğini düşünmüşümdür. Burada iyice böyle bir samimiyet, samimiyet. Ondan sonra ben seni evine bırakayım, gel bende kal, benim tişörtümü giyebilirsin, İşte tabii canım çamaşırlar kurutucudayken benim tişörtümde sen gez ne olacak canım falan şeklinde kafalar falan ama bunlar bana biraz Amerikanvari geliyor. Yani Amerika dizilerine biraz şey yapılmış gibi geliyor. Hani kızlar böyle çok mahalle kızı falan işte kapalı şeyler, dedikodu yapılan yerlerden falan çıkıyorlar ama işte bu haller, tavırlar şey olarak da eleştirmiyorum. Hani ay ayıp, edepsiz falan olarak da eleştirmiyorum ama hani ya bir uçurum o ve hani gerçekte çok olabileceğini benim kabul ettiğim ve hani işte tabii canım işte bunlar tabii olur. Patron sekreter ilişkisi tabii canım falan filan. Böyle şeyler çok gerçekte olmaz yani. Onlar hayal ürünü. Burada görüyorsunuz. Ay ne kadar tatlı, aşık oldular işte. Aa kocaman aşk kalp falan. Öyle bakılıyor. Hepimiz bakıyoruz. Ama onun dışında oyunculuklar çok tekrarlardan dolayı çok sıkmaya başladı. Zaten bu oyuncuları biz hani sürekli olarak işte o patrona aşık olan sekreter, ondan sonra zengin çocuğa aşık olan işte şeyin e, fakir kız falan şeklinde o şekilde görüyoruz yani ister istemez. Başka hani bir karakteri oynadıklarını falan görürsek ben çok memnun olurum. Senaryolar zaten çok tekrara giriyor. Bu şey gibi Kiralık Aşk'ta Defne önce Kiralık Aşk'tı. Sonra Defne için bir kiralık aşk tuttular. Sonra Ömer'in kuzeni için kiralık aşk. E, tamam anladık yani. Ay, uzatmanın lüzumu yok. Senaryo uzasın, dizi tuttu falan diye hani iş iyice böyle Arap saçı saçmalık seviyesi. Çektikçe uzuyor, çektikçe uzuyor. Öyle bir hale geliyor yani. Her neyse benim şu an tekrarını gördüğüm, aralarından beğendiğim, beğenmediğim hakkında fikirlerim bu şekilde dizilerin. Sizin de aralarında izledikleriniz varsa, bana yeni dizi önerileriniz varsa, sizin de çeşitli fikirleriniz varsa senaryolar, oyuncularla ilgili aşağıya yorum olarak bırakırsanız çok sevinirim. Eğer bu kısa videolardan da hoşlandıysanız devam ettirebiliriz farklı konularda. Ee, bu diziler dışında da ben şu an birkaç Kore dizisi gördüm. Dün canlı yayında da onunla ilgili öneriler yapılmıştı. Onlara bakmayı düşünüyorum. Söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videoda görüşene kadar kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.